Arkadaşlar, işlem ve modüler aritmetik konu anlatımının çalışma soruları ile devam ediyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda demiş ki x ve y birer tam sayı olmak üzere bir işlemden bahsedilmiş arkadaşlar ve bu işleme tabi tutulmak üzere aşağıda bize belli bir takım işlemden bahsedilmiş. Öncelikle yapılması gereken parantez içinden başladığımız zaman eksi 1 işlem ile 2 sayılarını bir değerlendirme kriterleri içerisine alalım arkadaşlar. Eşittir dediğim zaman x gördüğüm yere eksi 1 ifadesini vereceğim. Y gördüğüm yere ise arkadaşlar 2 ifadesini verebileceğimi söyleyebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar 3 çarpı eksi 1 artı 2 artı arkadaşlar eksi 1 çarpı 2 artı 2 diyorum. Dolayısıyla bu işlemin sonucu nedir diyebiliriz arkadaşlar? Eksi 1 gibi bir ifadeye karşılık gelebileceğini söyleriz. Pekala. Ondan sonra arkadaşlar şurası ne olmuş oluyor? Eksi 1 gibi bir ifadeye karşılık gelmiş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci yapılması gereken işlemimiz eksi 1 ile 0 olabilmesi gerekmektedir. Yani x gördüğümüz yere eksi 1 verirken y gördüğümüz yere arkadaşlar 0 değerini verebilmemiz lazım. Hadi gelin bunu işlemde gerçekleştirelim. 3 çarpı eksi 1 artı arkadaşlar 0 artı eksi 1 çarpı arkadaşlar ne diyoruz buraya? 0 diyoruz, artı bir de 2 diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu işlemin sonucundan ne gibi bir ifade geldi? Eksi 3 artı 2 gibi sonuçtan eksi 1 gibi sonuca ulaşabileceğimizi söylüyoruz. Birinci sorumuzun cevabı eksi 1'dir diyebiliriz. Hemen devam edelim arkadaşlar ikinci sorumuz ile. İkinci sorumuzda da şöyle bir şeyden bahsedilmiş. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir yıldız işlemi her x, y gerçel sayısı için demişiz arkadaşlar. Yani birinci soruda yapmış olduğumuz mantığın aynısını burada yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Farklı bir soruya bakış açısı katılmamış. Hadi gelin bunu yapalım. Öncelikle bir yıldız eksi 2 işlemini yapıyoruz. Bir yıldız eksi 2 işlemine baktığımız zaman arkadaşlar 2 çarpı 1 artı 2 çarpı eksi 2 eksi arkadaşlar 1'in karesi çarpı eksi 2 gibi bir ifadeden bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla 2 eksi 4 arkadaşlar burası ne gibi bir ifadeye geliyor? Artı 2 gibi bir ifadeye gelebileceğini söylüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar buradan 0 gibi bir ifade elde etmiş olduk. Hangi işlemde? 1 ile eksi 2'nin işleme tabi tutulduğu durum içerisinde. Pekala. Ayrıyeten arkadaşlar bir de şunu söyleyelim. Eksi 2 ile 3'ü işleme tabi tuttuğumuz zaman 2 çarpı eksi 2 artı 2 çarpı 3 eksi x dediğimiz ifade eksi 2 idi. Eksi 2'nin karesi arkadaşlar çarpı bir de ne diyoruz? 3 diyoruz arkadaşlar buraya. Dolayısıyla arkadaşlar bu işlemin sonucuna baktığımız zaman eksi 4 artı 6 eksi 4 çarpı 3 ifadesinden Eksi 16 artı 6'dan eşittir eksi 10 gibi sonuca karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Pekala. Daha sonra bize demiş ki birinci işlemden bulmuş olduğumuz 0 sonucu ile ikinci işlemden bulmuş olduğumuz, yanlış olmasın şurayı bir daha kontrol edelim arkadaşlar. Eksi 2 ile 3'ü işleme tabi tutuyorduk. 2 çarpı eksi 2, 2 çarpı 3. Tamam, eksi 2'nin karesi çarpı 3 diyorduk. Buradan arkadaşlar eksi 12 geldi. Tamam, buradan 6 geldi. Buradan da ne geldi arkadaşlar? Eksi 4 gibi ifade geldi. Tamam. Eksi 12, eksi 16 artı 6'dan eksi 10 gibi bir ifadeye karşılık gelebileceğini söyledik. Pekala. Arkadaşlar daha sonra birinci işlemden elde etmiş olduğumuz değer ile ikinci işlemden elde etmiş olduğumuz değeri işleme tabi tutun diyor. Bu da 0 yıldız eksi 10'a tabi tutacağız. Dolayısıyla arkadaşlar eşittir ne diyebiliriz? 2 çarpı 0 artı 2 çarpı eksi 10. Daha sonra efendime söyleyeyim eksi x kare y ifadesi dediğinden dolayı eksi 0'ın karesi çarpı 10 diyebilmemiz lazım. Eşittir arkadaşlar. Buradan da gelebilecek sonucumuz neymiş demek ki? Eksi 20 gibi bir sonuçtur diyebilmemiz gerekiyor. Hemen arkadaşlar hız kesmeden 3. sorumuzdan devam edelim. Üçüncü sorumuzda demiş ki arkadaşlar gerçel sayılar kümesi üzerinde yıldız işlemi var. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar bize bir ne verilmiş? İşlemden bahsedilmiş. Bu işlem kriterleri içerisinde demiş ki k ile eksi 4'ü işleme tabi tuttuğum sürece sonucum 28'e karşılık geliyor demiş. Hemen arkadaşlar biz de x gördüğümüz yere k, y gördüğümüz yere eksi 4 diyerekten işlemimize başlayalım. K işlem eksi 4 dediğimiz zaman arkadaşlar 2 çarpı k kare eksi arkadaşlar eksi 4 gibi bir ifadenin eşittir 28 olabileceğini söylemiş. O halde 2k kare artı 4 eşittir 28 oluyorsa arkadaşlar 2k'nın karesi eşittir buradan 24'e karşılık gelecek. O halde k kare dediğimiz ifade 12'ye karşılık gelecek. Her iki tarafın arkadaşlar karekökünü alırsam k değerimi bulmuş olacağım. Bu da arkadaşlar 4 çarpı 3 olduğundan k dediğimiz ifade 2 kök 3 gibi bir ifadeye karşılık gelebilecektir diye söyleyebilmemiz lazım. Pekala. Dördüncü sorudan devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda da şöyle bir şeyden bahsedilmiş. Bakınız. Tam sayılar kümesi üzerinde yıldız işlemi verilmiş. X yıldız Y demişiz arkadaşlar. 3x artı 2'ye biçiminde tanımlanıyor demişiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben x yerine 5 değerini, y yerine a değerini verdiğim sürece sonucumun 7'ye karşılık gelebileceğini söylemişiz. Hemen 5 işlem a dediğimiz zaman x yerine 5 veriyorum. Y yerine de a değerini veriyorum. 2a diyorum ve sonucumun 7'ye karşılık gelebileceğini söylemişiz. 2a dediğimiz ifade buradan 7'ye eksi 15 olacaktır. Dolayısıyla 2a dediğimiz ifade eksi 8 geleceği için arkadaşlar a dediğimiz ifade nedir? Eksi 4'tür diye söyleyebilmemiz gerekiyor. Hemen arkadaşlar zaman kaybetmeden 5. sorumuza geçelim. Arkadaşlar 5. sorumuzda şöyle bir durum ile karşılaşmışız. Bakınız lütfen. Gerçel sayılar kümesi üzerinde Artı işlemi yapılmış. Yani A bölü 2 artı B eksi 1 ifadeleri işleme tabi tutulduğunda 2A eksi B artı 1 biçiminde bir tanımlamadan bahsedilmiş ve 4 işlem 2 işleminin sonucu nedir? Yani bu ne demektir arkadaşlar? Şudur. Buradaki 5. soruda dikkat edilmesi gereken bir husus var arkadaşlar. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bakınız lütfen. Bu 4 işlem 2 derken bakın 4 işlem 2 dediğimiz zaman aslında A bölü 2'ye karşılık gelen neymiş arkadaşlar? 4'müş. Dolayısıyla benim A görmüş olduğum değerlerime ne verebilmem lazım? 8 gibi bir değer verebilmem lazım. Aynı şekilde arkadaşlar B eksi 1 dediğimiz zaman onu da nereye yazalım? Şuraya yazalım. B eksi 1 dediğimiz ifade de neye karşılık gelmesi lazım? 2'ye karşılık gelmesi lazımmış. Dolayısıyla arkadaşlar B dediğimiz ifade B gibi bir ifadeleri gördüğümüz yerlerde ne yazabilmemiz gerekmektedir arkadaşlar? 3 gibi bir ifade yazabileceğimizi söylüyoruz. 4 işlem 2 dediğimiz zaman arkadaşlar bu neye karşılık geliyormuş? Hadi gelin bakalım. A gördüğümüz yere 8, B gördüğümüz yere arkadaşlar 3 değerini yazaraktan hareket ediyoruz. 2 çarpı 8 eksi 3 artı 1 gibi bir ifadeye karşılık geliyor. Dolayısıyla hocam 16 eksi 3 artı 1 olacaktır. Dolayısıyla hocam burası nedir? 14 gibi bir ifadeye karşılık gelebilecektir deriz. Evet. 6. sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar demiş ki reel sayılar kümesi üzerine tanımlı yıldız ve kare işlemleri varmış. Tamam. Yıldız işleminde a bölü b artı b bölü a'lı bir ifade tanımlanmış. Kare işleminde a çarpı b bölü a artı b gibi bir işlem biçiminde tanımlanmış arkadaşlar. Dolayısıyla parantez içiyle başladığım zaman bakın 3 işlem 6 diyorum. Üçgensel işleme bakıyoruz arkadaşlar. Yani a bölü b artı b bölü a'ya bakıyorum. A dediğimiz yer zaten 3'tür. B dediğimiz yer zaten 6'dır arkadaşlar. A yerine 3'ü yazıyorum. Bölü B yerine 6 yazıyorum. Artı B yerine 6 yazıyorum. A yerine ise arkadaşlar ne yazıyorum? 3'ü yazıyorum. Dolayısıyla bu işlemi yaptığım zaman 1 bölü 2 artı 2 ifadesinden sonucum 3 bölü 2'ye karşılık gelebilecektir diye söyleyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar elde etmiş olduğum 3 işlem 6 ifadesinden sonra 3 bölü 2 kare 2 işlemine bakmamız lazım. Yani 3 bölü 2 karesel işlem 2'ye baktığımız zaman arkadaşlar A görmüş olduğum yere ne yazacağız? 3 bölü 2 yazarken B görmüş olduğumuz yere 2 yazabilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla 3 bölü 2 çarpı 2 bölü arkadaşlar A artı B dediğimiz ifade 3 bölü 2 artı 2 gibi bir ifadeye karşılık geliyor. Dolayısıyla 3 bölü diyeceğiz arkadaşlar. Buradan da 7 bölü 2'ye karşılık gelinebileceğini söylüyoruz. En sade hale getirdiğimiz zaman arkadaşlar burası 6 bölü 7'ye karşılık gelebilecektir diye söyleyebilmemiz gerek. Pekala. Bir yerde hata yaptık mı? Onu bir tespit edelim öncelikle arkadaşlar. Evet yapmışız. Nasıl bir hata yapmışız? Şuranın 3 bölü 2 değil, şuranın 5 bölü 2 olması gerekiyordu. Şuranın 5 bölü 2 olması gerekiyordu arkadaşlar. Burası 5 bölü 2 olduğu müddetçe arkadaşlar şuranın 5 olması. Şuranın da arkadaşlar 9 bölü 2'ye karşılık gelebilmesi gerekiyor. Dolayısıyla sonucumuzun ne olabileceğini söyleriz arkadaşlar. 10 bölü 9 gibi sonuca karşılık gelebileceğini söyleriz. Pekala. Evet arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde 7. sorudan devam edelim.
7. soruya baktığımız zaman pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı üçgen ve kare işlemlerinden bahsedilmiş. Evet, tamam. Şeklinde tanımlanıyormuş. Hemen parantez içerisinde verilmiş olan ifadeyi k kare 2'den devam ediyoruz. X yerine k yazıyorum. Y yerine 2 ifadesini yazıyorum arkadaşlar. Hemen k bölü 2 artı 2 gibi bir ifadeyle karşı karşıya kalıyorum. Bitti mi? Bitmedi. Elde etmiş olduğum bu sonuç, yani k bölü 2 artı 2 sonucu ile neyi? K ifadesini üçgensel işleme tabi tutuyorum. Hadi gelin yapalım. X gördüğüm yere k bölü 2 artı 2 ifadesi yazıyorum arkadaşlar. K bölü 2 artı 2 ifadesi. Y görmüş olduğum yere arkadaşlar k değerimi yazıyorum. Tekrardan artı diyorum. Tekrardan y görmüş olduğum yere arkadaşlar k gibi bir ifadeden bahsedebiliyorum. Hemen arkadaşlar bu işleme devam edecek olduğumuz zaman tabi bu işlemin neye eşit olduğunu söyleyelim. 8 gibi değere eşit olabileceğini söyleyelim. Arkadaşlar buradan k kare bölü 2 artı 2k artı k ifadesi eşittir 8 miymiş? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar bu işleme devam ettiğimiz zaman k kare artı 6k eşittir 16'ya karşılık gelecektir. K kare artı 6k eksi 16 eşittir 0 oluyorsa zaten soruda bizden k'yı bulmamız isteniyordu. Hadi gelin bunun çarpanlarını hep beraber bir ayıralım arkadaşlar. Ne gibi bir ifadeyle karşı karşıya kalabileceğimizi ne yapalım arkadaşlar görelim. Arkadaşlar burasını 8'e ve eksi 2'ye diye dağıtırsak eğer bunun çarpanları k artı 8 ve k eksi 2 olabilecektir diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla k değerlerimizden birisi nedir? Eksi 8'dir. Diğeri ise arkadaşlar nedir? 2'dir diyebiliriz. Pekala. Arkadaşlar hız kesmeden hızlı bir şekilde 8. soru ile devam edelim. 8. sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar gerçel sayılar kümesi üzerinde parçalı bir işlemden bahsedilmiş biçimde tanımlanıyor demişiz arkadaşlar. Şimdi demiş ki 19 ile 28'i işleme tabi tutalım ama yani A işlem B kriterleri içerisinde A değerimiz B değerimizden büyük olduğu zamanlarda arkadaşlar yukarıdaki verilen formülize edilmiş işlem ile devam edeceğiz. Ama A değerimiz B değerimizden küçük olduğu takdirde aşağıda verilen parçalı işlemin formülizesi ile devam edebileceğimizi söyleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar 19 işlem 28'i tabi tutalım. Şuradan başlayalım. Bakın şu soru için, yani 8. soru için buraya çözümünü yapıyorum. 19 işlemi 28'e baktığımız zaman arkadaşlar şuranın A'ya, şuranın da B'ye karşılık geldiğini biliyorum. Dolayısıyla A küçüktür B olduğundan dolayı hangi formülizeyi kullanmak zorundayız? A çarpı B, bunu öncelikle bir yazalım. A çarpı B artı 2A. 2A artı B artı 2. Artı B artı 2 diyoruz. Çok güzel. Hocam tamam da A görmüş olduğumuz yere 19, B görmüş olduğumuz yere 28 yazıyoruz. Artı 2 çarpı 19 artı B görmüş olduğumuz yere ne yazıyorduk? 28 yazıyorduk. Bir de artı 2 ekliyorduk. Hemen arkadaşlar bu ifadeyi yerine getirdikten sonra şöyle bir ifade ile hareket etsek mesela.
Evet. Mesela arkadaşlar 19 ortak çarpan parantezini düşündüğüm zaman şuradaki terim ile şuradaki terimin terimler toplamı olabileceğini söyleyebiliriz. Yani 28 artı 2'ye karşılık gelebileceğini söyleriz. Dolayısıyla hocam <clears throat> şuradan da 30 gibi bir ifadeyle toplanabileceğini söyleriz. Dolayısıyla 19 çarpı 30 artı 30'lu bir ifade gelecektir. Dolayısıyla arkadaşlar buradan ne gibi sonuca ulaşırız? <clears throat> 570 gibi sonuca ulaşırız. 30 da ekledikten sonra 600 gibi sonuca ulaşmak kaçınılmazdır deriz. Pekala. Neyi bulduk arkadaşlar? Şu 19 işlemi 28 ifadesinin 600'e eş değerde olabileceğini tespit etmiş olduk. Pekala. Daha sonra arkadaşlar ben şunu biliyorum. Bu 600 ifadesi A'yı temsil ederken 102 ifadesi B'yi temsil ediyordu. Parçalı işleme baktığım zaman A ifadesi B'den büyük olduğu zaman formülizemi ne oluyordu? Üst taraftaki verilen işlemsel formülizemizden devam ediyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla 600 işlem 102 ifadesi dediğimiz zaman burası A çarpı B eksi 2A eksi B artı 2 gibi bir ifadeden bahsedebileceğimizi söyleyebilmemiz lazım. Hadi gelin A yerine 600, B yerine 102 yazarak arkadaşlar gerçekteki sonucumuz neymiş onu bir bulalım. Arkadaşlar A yerine 600 ifadesini yazıyoruz. Pekala, B yerine 102 yazdık. Eksi 2 çarpı 600. B yerine arkadaşlar 102 ifadesini yazıyorum. Artı bir de neyi ekliyorum? 2'yi ekliyorum. Eşittir. Eşittir dedik. Pekala, burada ne gibi bir ifade yapabiliriz? 600 ortak çarpan parantezine alırsam arkadaşlar 102 eksi 2 gibi bir ifade gelir mi? Şu ve şu terimden gelir. Dolayısıyla eksi 102 artı 2'den eksi 100 gibi bir ifade de buradan gelecektir. Dolayısıyla 600 çarpı 100 ifadesinden arkadaşlar buradan ne gibi bir ifadesi gelmesini bekliyoruz? 60.000 gibi bir ifadenin gelebileceğini söylüyoruz. Eksi 100'ü de çıkardıktan sonra arkadaşlar 59.900 gibi bir sayıya karşılık gelebileceğini ne yapmamız lazım? Söyleyebilmemiz gerekiyor. Pekala arkadaşlar, 8. soruyu da yaptıktan sonra hemen bir sonraki sorumuz olan 9. sorumuz ile devam edelim. Demiş ki arkadaşlar 9. sorumuzda tam sayılar kümesi üzerinde yıldız işlemi tanımlanıyor. Tamam, buna göre yıldız işleminin birim elemanını bulunuz. Çok güzel. Arkadaşlar ne diyorduk? İki tane yolumuz var diyorduk. Bu yollarımızdan birisi şuydu. X ile mesela E birim elemanımızı işleme tabi tuttuğumuz zaman X'in kendisini verebileceğini düşünüyorduk. Evet. Bir dakika. Evet. Bunu bu işleme tabi tutaraktan arkadaşlar birim elemanını bulabilir miyiz? Veyahut da başka bir yol metot yok mu hocam? Oradan gidemez miyiz dediğiniz zaman oradan da gidebiliriz. Ama öncelikle bu iki yolu da size göstermek istiyorum. Gelin bakalım. Bu iki yoldan sonuca ulaşılabilir. Ama evet. Hadi gelin yazalım. Şimdi arkadaşlar x yıldız e dediğimiz zaman arkadaşlar burada x yerine x vereceğiz. Y yerine e ifadesini vereceğiz. Dolayısıyla 3x artı 3e eksi x çarpı e artı 6 gibi bir ifadeye karşılık gelecektir. Pekala.
Çok güzel. Arkadaşlar dolayısıyla bu ifade eşittir x'tir diyemez miyiz? Deriz. Şöyle yapalım. Hocam biz birim elemanını burada mesela 3x'e karşılık birim elemanını aramış olsaydık deseydik. Bir şey değişir miydi? Değişmezdi. Tamam. 3x'in neyini arıyoruz arkadaşlar? Birim eleman, yani 3x'e yönelik birim elemanının ne olabileceğini tespit etmek istiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir kritiksel bir ne arıyoruz arkadaşlar? Ya aslında biraz bu uzun bir yol. Arkadaşlar daha kolay yol varken niye zor yolu tercih edelim ki? Şu yol bir dursun, tamam mı? Direktmen ben şunu yapmak istiyorum. Ben işlemsel ifadelerde birim elemanımı bulmak isterken ne diyorduk arkadaşlar? Eksi bölü x'in veya y'nin katsayısı 3 diyoruz. Ayrıca arkadaşlar bölü diyorduk. Ne diyorduk arkadaşlar? Bir dakika. Sabit bölü x'in veya y'nin katsayısı. Sabitimiz burada nedir arkadaşlar? 6 gibi bir ifadeye karşılık gelir. X'in ve y'nin katsayısı nedir? 3'tür. Dolayısıyla eksi 2 gibi bir sonuca karşılık gelebileceğini söyleriz. Gecenin dördünde video çökünce ister istemez hatalara da sebebiyet verebiliyoruz. Bu sebepten dolayı arkadaşlar sürçülisan ediyorsak, istemeden yanlış bir hata ediyorsak affola. Genelde elimden geldiğince soruların doğru cevaplarını yapabilmek üzerine çaba ve gayret sarf ediyorum. <coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, hemen arkadaşlar demiş ki yandaki tabloya göre tamam 11, 12, 13, 14 ve 15. soruları tabloya göre çözünüz demiş. Tamam, çözelim biz de. Şimdi arkadaşlar 11. sorumuzdan başlayalım. 11. sorumuzda demiş ki bize <clears throat> M ile E'yi işleme tabi tutmuş. Ya bu ne demek aslında? Bu şu demek arkadaşlar. Şu yeşil ile gösterelim. Şimdi M'den gidiyorum, tamam mı? Mesela sütundan M'yi aldım, satırdan da E'yi alırsam karşılaştıkları ne oluyor arkadaşlar? K gibi bir değer olmuyor mu? Dolayısıyla cevabım budur. Hemen şuraya geldim. Mesela K ile E'yi işleme tuttuğum zaman K ile E'yi işleme tutuyorum. Bakınız ne geldi? E geldi. Yani daha sonra diyor ki E ile de diyor hocam M'yi işleme tut. Tamam. E ile de neyi tutuyoruz? M'yi işlemi tuttuğum zaman arkadaşlar tekrardan ne gelmiş oldu? E gibi bir ifade, bir dakika, E ile, evet ama iki tane şey var. Neyimiz var? İki tane neyimiz var arkadaşlar bizim burada. E'miz olduğu için evet. Soru keşke böyle yani böyle uçuruma sallamasaydı bizim. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle söyleyebilir miyiz? Eğer ki ben E ile M'yi işleme tabi tuttuğum zaman, E ile M'yi işleme tabi tuttuğum zaman arkadaşlar birisi ne gelebilecektir arkadaşlar? E gelebilecektir. Diğeri de arkadaşlar ne gelebilecektir? K gibi bir ifade gelebilirmiş. Yani bu nedir? E veya K diyebiliriz arkadaşlar bu soru için. Pekala.